İstediklerin olacak belki ama istediğin zaman olmayacak, kabulleneceksin. Hayal değiştirmenin çok zor olduğunu ama farklı yaşamak için evvela hayal değiştirmek zorunda olduğunu kabulleneceksin. Hayattaki tüm kazanımları belki sana bir şeyler kaybettirecek, kabulleneceksin. Değişmenin, başka işler yapmanın, başka e, hayatlar kurma çabasının başkalarının dedikodu malzemesi olduğunu, onların göz hapsinde yaşamak olduğunu kabulleneceksin. Değişmek o kadar kolay bir şey değil. Bazı hayallere hiç başlayamamayı, bazılarını yarım bırakmayı kabulleneceksin. Başka hayatlar kurup, başka hayaller kurup, başka hayatlar yaşamayı kabulleneceksin. Ama bu şu demek değil. Ölelim o zaman baba. Madem hayat bu kadar rezil bir şey. Bilakis bunları anlatmamın nedeni şu. Hayat böyle. Böyle şeyler var, başına geldi, gelecek. Ama sen bu durumu kabullenirsen, böyle şeyler olabilir ihtimalini kabullenirsen, başına geldiğinde şoku çok çabuk atlatır ve kaldığı yerden hayatına devam edersin. Kimsenin engellemesine müsaade etmeden. Haybeden üzülmekten vazgeçin. Gözyaşınız gülücük olmasın kimsenin yüzüne. Üzülmeyin. Hangi yazı silinmiş, hangi kayıp dönmüş dertlenmeyin. Kalbinizi yormayın hiçlere. Hiçlere yormayın kalbinizi. Sevgili dostlar, öyle oluru olmaza vara yoğa üzülmeyin. Geçmiş zaten gitti. E gelecek zaten gelecek. İkisini şimdinin misafiri olması gerekirken ev sahibi yapıp hayatınızı zehretmeyin. Ufacık dairenin içine hapsetmeyin kendinizi. Kendinizi bu kadar çözümsüz, hayatı bu kadar karmaşık zannetmeyin. Şifre içinizde. Var ya, şakasını da yapıyor. Şifre içinde, sevgi içinde, K D V içinde. Şakası güzel de şifre içinde. Hayatta kalacaksınız. Önce bunu öğrenmek zorundasınız. Kalmışsınız, yaşıyorsunuz ama nasıl yaşadığınızı bilmiyoruz. Size sormak lazım. Hayatta kal. Hayatta kal. Herkese, her şeye rağmen dualarında bul kendini. Seni yaratan sonsuz güce, sonsuz güce aç kendini. Bir an olsun, bir an olsun hayatını değiştirebileceğinden şüphe etme. Hayat sana istediklerini vermemiş olabilir. Ama şimdilik sen elinden geleni yap, elinden gelenin fazlasını yap. Bulunduğun ortamın kıymetini bil. O enerjiyi, o sinerjiyi doğru kullan, doğru yönlendir. Ki öte tarafta veremeyeceğin hiçbir hesap kalmasın. Bir an olsun hayatınızı değiştirebileceğinize olan inancınızı kaybetmeyin. Ayakta kalın. Sahip çıkın kendinize. Herkese, her şeye rağmen hayatta kalmanız gerek. Önce bu. Teslim olmayın. Hayalsizlere teslim olmayın. Ömür tüketen, kafa ütüleyen çalçenelere teslim olmayın. İş üretmeyip sadece iş üretenleri eleştirenlere teslim olmayın.
Baba bir de bu var, bir de bu var, anlatıyorsun da bir de bu var diyenler vardır. Çalışıyorsunuz, bu işleri yapıyorsunuz. Onların bu olumsuzluklarına teslim olmayın. Sana söylediği her şeyin tersini yapmaya çalışan ama beceremeyince sadece yapanları eleştirenlerin o samimiyetsiz hallerine teslim olmayın. Aynı teraneleri yineleyen sabit fikirlilere teslim olmayın. Taklitçi dedikoducu, dedikoduculara teslim olmayın. Emeğinizi, ruhunuzu, gönlünüzü, duygunuzu sömürmeye çalışanlara teslim olmayın. Kendi başarısızlıklarını ya da mutsuzluklarını sizi eleştirerek, size sözüm ona akıl vererek, filozof aklı vererek doldurmalarına, dengelemelerine izin vermeyin. Sizin hayatınız onlarınmış gibi davranmalarına izin vermeyin. Teslim olmayın, onlara benzemeyin, onlar gibi yaşamayın. Çünkü bırakın başkalarının bitti artık bir şey olmaz demesine, sen bitti deyince bile bitmiyor. Sen bitti deyince bile bitmiyor. Sevgili dostlar, bazıları geç ama büyük kazanır. Endişelenmeyin. Bazıları zor ama büyük kazanır. Bazıları az ama kocaman sever. Çıkacak karşına, endişelenme. Sesi sonradan açılır kiminin. Bazıları önce minik takılır ama sonra büyük yaşar, büyük ölür, büyük hatırlanır. Sen bitti deyince bitmiyor hele her şey hemen, inatlaşma. Silkeler ama kolay vazgeçmez senden. E sana ne oluyor? Bu ne acele? Bir hayaliniz olmalı. Yaşınız kaç olursa olsun. Şimdinin tüm zorluklarına, engellemelerine rağmen bir hayaliniz olmalı. Çünkü gün gelecek, tüm gücünüzle ayağa kalkacak, tüm gücünüzle ayağa kalkacak, istediklerinizi yapacak, yaşayacaksınız. Gün gelecek, kaybetmeye mahkum ilan edilmiş adeta siz kazananlarla aynı sofralara oturacaksınız. Gün gelecek, size baskıyla, zulümle, adaletsizlikle aşağılayarak, küçümseyerek bakanlara o kadar güçleneceksiniz ki adaletle, merhametle, vicdanla sen bana bunu yaptın ama ben sana bunu yapmayacağım deyip yanınıza alacaksınız. Gün gelecek, insanlar yediklerine, içtiklerine, giydiklerine, bindiklerine göre değil, hayata bıraktıklarına göre değerlendirilecekler. Siz, sizden çalanlara vermeye, sizden esirgeyenlere vermeye, sizden korkanlara kucak açmaya, el açmaya, onlara sarılmaya hazır olun. Çünkü gün gelecek, o çabaladığınız, kurmak için çabaladığınız hayatı kurup o mesafeleri kısaltacaksınız. Ama evvela buraya gidecek bir hayaliniz olmalı. Yaşla ilgili değil.
Sevgili dostlar, kendinizi suçlamaktan vazgeçin. Çok büyük bir tehlike. Kendinizi suçlamaktan vazgeçin. Bu işleri yaparken en büyük problem odur. Yapamadım, edemedim, beceremedim çünkü işte öyle oldu, adamlar böyle yaklaştılar, bilmem ne falan vesaire. Kendinizi suçlamayın. Belki başınıza gelen her şeyin sorumlusu siz olamazsınız. Belki sizden beklenen çöküşü göstermediğiniz için size böyle kıskanarak bakıyorlardır. Belki hayatınızı başka türlü kurma isteğiniz, çabanız, azminiz, problemlerinizi tek başına çözme gücünüz yüzünden size hazımsızlık gösteriyorlardır. Belki potansiyeliniz yüzünden sevmiyorlardır sizi. Belki onlara göre şansın, sana göre oyunları bozan o aklın, gönlün onlarda hazımsızlık yaratmıştır. Belki çaktırmadan büyük yaşaman, büyük yaşama hevesin onlarda onları delirtmiştir. Belki fark ettirmeden herkese her tarafı saran o karizman delirtmiştir. Sessiz gelen büyük başarın çıldırtmıştır belki onları. Belki her şeye rağmen kendin olarak yaşama arzun, isteğin, çaban insanları mutsuz, huzursuz etmiştir yapamadıkları için. Ama şimdi çalışmalısınız. Şimdi. Yoksa yarın pişmanlık ve üzüntü gelir. Ayrılıklar basar her bir yanınızı. Böyle o zehir bakışlar saplanır her bir tarafınıza. Kıskançlık duygusu çevreler bütün halenizi. Saygısızlık kol gezer, aşağılanma, dalga geçilme işleri. Yetersizlik hissi, takatsizlik yaratır, eliniz kolunuz kalkmaz olur. Şimdi çalışmalısınız, şimdi. Başkalarını azaltıp kendinizi çoğaltmalısınız. Başkalarından tevbe edip kendinize inanmalısınız. Kendinizden özür dilemeli ve kendinize, hayalinize yürümek için bir şeyler yapmalısınız. Yaşınızla ilgisi yok. Baba benim yaşadıklarımı biliyor musun? Sen biliyor musun benim yaşadıklarımı? Buraya çıkıp iki çift laf ediyorum diye her şey güllük gülistanlık olmadı hayatımda. Lüzumsuz dramatizasyon yapmak istemiyorum. Herkesin vardır öyle şeyleri. Ama güllük gülistanlık olmadı, emin olabilirsiniz. Şimdi çalışmalısınız. Şimdi. Şimdi. Üç kere daha söyleyeyim. Şimdi, şimdi, şimdi. Başka yok. Sevgili dostlar, şunu asla göz ardı etmeyin. Hayali büyük olanın imtihanı minik olamaz. Böyle bakın.